İyi günler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Sürpriz.
Anahtarınız yok mu sizin ha? İlla uşak edecekler kendilerine. Ne arıyorsun sen burada? Ne istiyorsun?
Senin de korkunca lügatın iki kelimeye düşüyor be kaynana. Ne istiyorsun, ne istiyorsun? Ne istediğin belli. Hicran, hicran, hicran. Ama bu sefer sana büyük kıyak yaptım. Hicran'ı nasıl ikna edeceğini buldum.
Çocuk mu bu ha? Kocaman kız. Nasıl ikna edeyim ben onu?
Kapa o gaganı da dinle. Yarın akşam beni konağa yemeğe davet ettiler. Bil bakalım kim geliyor. Sen de benimle geliyorsun kaynana. Hicran'ı ikna etmek için elinden gelen her şeyi yapacaksın.
Buyurun, hoş geldiniz hanımefendi.
Yeliz Hanım, bu naçizane.
Ay Soner Bey, ne kadar naziksiniz. Çok teşekkür ederim. Zehra, misafirlerimizle ilgilenir misin tatlım?
Hicran, bunlar da senin.
Ay Soner Bey, ne kadar romantiksiniz. Papatyaların ikiniz arasında bir anlamı falan mı var?
Hicran'ın en sevdiği çiçektir. İlk buluşmamızda vermiştim. Hicran, çiçeklerini unuttun.
Seni de çiçeklerini de istemiyorum. Defol git buradan hemen.
Çiçekleri beğenmedin demek ki. Olsun. Bir sonrakine sana papatya alırım. Seversin sen onları. Görüşürüz karıcığım.
Belli belli. Baksanıza nasıl heyecanlandı.
Hicran, alsana kızım çiçekleri.
Hicrancığım, sen onları şimdi suya koyarsın. Bunları da koy, olur mu? Ayakta kalmayalım. Hadi buyurun. Lütfen buyurun siz de. Ben alacağım.